Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne videosu çekiyoruz? Evet arkadaşlar, VS videosu çekiyoruz.
VS videosu.
Şöyle gördüğünüz gibi böyle güzelce bir alan. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şunların sesini ben bir kapatayım. Arkadaşlar öyle bir VS videosu normalde çektik aslında bir tane de. O biraz iyi olmadı diye düşündüm. Böyle bir kısaca bir VS videosu. Neredeler? Aha. Arkadaşlar full aynı tarafa sıkmamın sebebi adamlar hep orada olduğu için ondan dolayı.
Aha beni vurdu.
Sana şey atacağım.
Ha var mı?
Var. Arkadaşlar arkadan sağdan soldan ses geliyorsa çok özür dilerim.
Kusura bakmayın. Kusura ama. Onu nereden atıyorsun lan? Bende yok.
Nasıl yok? Şeye bak.
Ha daha yeni geldi onda.
Telefon şöyle ses gelsin. Telefonu da şuradan alalım.
Lan yerde yattım lan işte.
Buradalar mı?
He buraya geldiler.
Mole attı.
Ananı satayım.
Korktum lan. Arkadaşlar bu arada şarjlarını ah, oh, kaç kaç. Bomba dayı.
Aldım.
Helalsin lan. Sen yapıyorsun bu işi ha. Arkadaşlar böyle videoların daha fazlası gelmesi için ne yapıyorsunuz? Kanalımıza abone olup like atıyorsunuz. Gel. Sende yok mu? Helalsin. Bir daha. Ben bitirdim. Hiç uğraşamam. Bunlar çünkü durmadan aynı şey gibi akıp gelecekler arkadaşlar. Kısa olabilir ama şey kısa ve öz. Güzel.
Ananı satayım, bastım yanlışlıkla.
Ne? Bir dakika. Gelmeme şey var mı?
Ah çok mükemmel.
Arkadaşlar bu ne olursa olsun paylaşılacak bu video.
Kim lan o? Ananı satayım.
Yapış. Şimdi sıra bizde.
Eline sağlık.
Senin canın bir kere mi geldi sen buraya?
He, ne yapayım?
Sebep?
Bekle geliyor.
Şimdi sıra bizde. Sahne bende. Kaç.
Ananı satayım, onu kim attı ya?
Vurdum bir tane. Sakin ol.
Hiç sıkamadım. Tam bir mermi atıyordum bir baktım.
Neyse.
9-9. Nasıl becerdik biz 9-9 yapmayı?
Çektim ya kendimi. Çektim çektim.
Lan nasıl vuruyor beni ya? Ben zorunda kaldım.
Arkadaşlar çok zor aldım. Yani video çekmeye çalışıyorum. Yani abone olursanız sevinirim. De benim yani hassasiyetim ölü. Ölüyü koy daha iyi. Bakar mısınız? Benim hassasiyetim vallahi ölü. Ne yapacağız bilmiyorum. Ölüyü koy daha iyi arkadaşlar. Neyse en azından güzel video. Amacımız.
Lan nasıl ya? Bana şey atarlar.
Bunu nasıl oldu?
Valla. Var mı?
Adam yere inmedi.
Can basıp geliyor.
Şöyle moli.
Ananı satayım, içeriye giriyordum.
İçeriye girme. Sakin. Çık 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 işte. Sakin ol. Arkadaşlar bu arada bu arkadaşlar da böyle WoW'dan. Oha ya. Oha ya.
Oy! Bomba mı patladı?
Kafama nasıl tek atıyor ya. Headshot var. Headshot'ı var. Yapma. Gelecektim tam. Yine headshot'ı var. Yine headshot'ı var.
Aha, telefonun şarjı gitti.
Aa.
Bas bas.
Canım kaldı.
Nasıl canım yok? Oh, çektim çektim adamını. Da biz bu maçta da yenilirsek artık. Arkadaşlar şarjıma bakar mısınız? Şarjım kaç? Çok zor atlarında bir video çekiyoruz.
Gel.
Geldim.
Gelen gidiyor, gelen gidiyor.
Aha. <laughs>
O kafam.
İzleyeceğim burayı. Kafanı mı vurdun?
He, aa, kafamı vurdum lan.
Bari sen boşsun, şu telefona bir ekranına dokunsana.
Bana.
Tek dokun. Hayır.
Ah, ben öldüm hadi.
Hayır. Bir dakika hemen al.
Bak çıkma abi.
Bismillah, Allahümme salli ala.
Bekle bekle, kafanı çıkartma.
Bir daha çıkartırsam ne oluyor? Merhaba. Ne?
Vurdu.
Birisini baydım ya. Sonra gittim şey yaptım. Bir şey alsak, baysak birisini. Oh. Yapış. Sen yapış. İki mi öyle? Helal. Geldim. Yapma. Yapma. Emir. <laughs> Hayatı boşa yaşıyorsun Emir. O. What? Bak gördüler ya benim olduğumu.
Yumruk atamadım.
Bir şöyle bir iki.
17 tane kilim var Berk abi.
Allah'ım beni kör et. Beni kör et.
Bismillah. Bas. Tövbe estağfurullah. Aha. Ayıktılar ha. Allahümme salli ala.
Ananı satayım ya. Bekle hemen oraya geliyorum.
Sen mi vurdun lan? Helalsin. Bir tur bir dokunalım. Yapma. Kil gitti bak. İzle. <laughs> Yattı oraya. Helalsin. Yalnız ben hapı yuttum.
Bekle geliyorum. 37 27 oğlum nasıl ki?
Şu reflekslere bir bak be. Şu reflekslere bir bak.
Bitti maç. Bu kadar kolay mıydı lan maç?
Maç bu kadar mıydı?
He.
Hayır.
18 tane kilim var. Yok.
Tamam, o zaman şöyle yapıyoruz.
22 tane kilim var.
O zaman ne yapıyoruz? Kapanış yapıyoruz mu? Bu kadar arkadaşlar işte.
Ben kapanış yapabilir miyim?
Tamam hadi sen yap, ben buradan kapatayım.
22 kill aldım.
Şöyle kaydımı kapatıyorum. Şimdi büyük ekrandayız. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı.
Kendinize bakın. Görüşmek üzere.
İyi bakın, hadi görüşürüz.
Bay bay.